Kanka yok, böyle olmaz bu. Yani siz ayrısınız, biz ayrıyız. Hiç hoşuma gitmiyor şu kızların küslüğü ya.
Vallahi benim de kanka. Ya tamam eskiden de sürekli dördümüz birlikte takılmıyorduk ama... Ya şu anda olanlar da çok acayip ya. Şimdi bırak birlikte takılmayı. Birinin yanında diğerinin adını söyleyince bile geriliyorlar. Bizim bunları kesin barıştırmamız lazım Berko. Böyle olmayacak. İçecek bir şeyler getireyim ben sana.
Selam.
Berk ne haber, ne yapıyorsun?
Hiç ya, öyle pazartesi günkü sınav için edebiyat sorularıyla bakışıyoruz. Sen?
Ben de aynen öyle. Aklım hiçbir şey almıyor ya. Kesin rezil geçecek.
Yok ya, sen rezil falan olmazsın. Elinden gelenin en iyisini yaparsın sen, biliyorum ben seni.
Al kanka.
Doruk mu?
Evet. Doruk'layız. Beraber bakıyoruz notlara.
Berk ben sana Doruk'la görüşmeyeceksin, benim hakkımda konuşmayacaksın demedim mi? Beni niye kimse kale almıyor ya?
İyi de yavrum, bunun seninle veya sizinle ne alakası var ki? Ben ders çalışmak için Doruk'lara geldim.
İyi tamam o zaman ben tutmayayım sizi. Bay bay.
Ne oldu oğlum, ne diyor?
Vallahi Aybike hiç iyi değil kanka. Sırf Asiye ile küs olduğu için senle takılmama acayip kuruluyor.
Yok. Yok bu iş böyle olmaz Berko. Ya böyle devam edemez yani. Ne yapacağız oğlum, kızlar küstü diye biz de mi küseceğiz? Ya da ne bileyim gizli gizli mi görüşeceğiz? Yok bizim kesin barıştırmamız lazım bunları. Oğlum ne yapsak acaba, Süsi'yi falan mı arasak ya? Ha? Belki o bir şeyler düşünür. Hem kızlar kızları da daha iyi anlar.
Doğru diyorsun ha, çok mantıklı.
Ara bakayım sen şunu.
Hadi arayalım bakalım. Nerede Süsi? Heh. Gel şöyle. Alo.
Alo?
Süsi ne haber? Ya bizim yardımına ihtiyacımız var da.
Süsi bizim kızları barıştırmamız lazım. Böyle olmuyor.
Ya evet ya. İnanın aynı fikirdeyim.
Var mı bir planın?
Yani aslında bir fikrim var.
Dinliyoruz.
Dinliyoruz.